Herkese merhaba. Bu videomuzun konusu KOSGEB'in belgelendirme desteği. Belgelendirme desteği nedir? Ee, şirketinize yeni alacağınız belgelerinizin, mesela I S O dokuz bin bir, I S O yirmi iki bin gibi kalite belgeleriniz ve ürün belgelendirmelerinizin yüzde altmış oranında desteğini alabiliyorsunuz. İleri teknolojiseniz C E'lerinizin de yine yirmi beş bin liraya kadar ekstra bir limiti var. Onların da desteğini alabiliyorsunuz. Bunun için ne yapmanız gerekiyor? Önce işletme geliştirme destek modülünüzün açık olması gerekiyor. Sonra işleminizi yapmanız gerekiyor ve faturalarınızın girişini yaptıktan sonra yüzde altmışı hibe olmak üzere maksimum iki yılda otuz bin lira hibe alabilirsiniz. Teşekkürler. Görüşmek üzere.